Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Bambaşka Biri dizisinin yeni bölümünde Leyla'nın güvenebileceği insanlar sayıca azaldıkça kurbanlarının sayı çoğalır. Oğlunu kurtarmak isteyen Turan ise katili koruyan bir başsavcıya dönüşmekle sınanır. Kenan Doğan'ın taleplerine uyup bir katilin sesi olmayı kabul edecek mi? Kenan'ın içinde yaşayan düşman Leyla için tehdit oluşturacak mı? Hepsi videomuzda. İyi seyirler.
Lows, no, you'll never be the same. I don't really wanna hurt you, but I can't control the pain. If you're sticking